Birbirinden güzel ve şık tasarımlarını bizlerle buluşturan konuğumuz Gülseren Şen'le modanın inceliklerine değindik. Bakalım kendisi bu serüvene nasıl başlamış?
Gülseren Hanım, sohbetimize başlamadan önce sizi daha yakından tanımak istiyorum.
Tabii ki. Marmara Üniversitesi Moda ve Tekstil Tasarımı mezunuyum. 10 yıla aşkın süredir tekstil piyasasında tasarımcı olarak çalışıyorum. 10 yıllık bir deneyimim var. Şimdilerde kendi markamı kurdum. ROSADİ FİORE kadın giyim markası. Bununla ilgili tasarımlar yapıp kendi tarzımı yansıtıp kendi üzerimde sunumunu gerçekleştiriyorum. Şu an için sadece online satış mecralarında hizmet veriyoruz.
Aslında ben kuruluş amacınızı da merak ediyorum. Mesela modaya olan ilginiz bunu tetikledi mi markanızı oluştururken?
Tabii ki 15 yaşından beri tekstil ve moda sektörü içerisindeyim. Hem eğitim anlamında hem iş anlamında ve gerçekten işimi ve <laughs> modaya olan ilgim çok çok büyük. İşimi çok severek yapıyorum. Bu tabii ki büyük etken.
Ürünlerinize kendi tarzınızla katıyorsunuz aslında. Peki markanızı nasıl tanımlarsınız, nasıl yorumlarsınız?
Markam gerçekten kendini seven, önemseyen, kaliteye, şıklığa ve rahatlığa özen gösteren tarz sahibi kadınlara hitap ediyor biraz da. Markamı böyle tanımlayabilirim. Gerçekten şık, rahat ve kaliteli ürünlerin yer aldığı ve hayallerimi yansıttığım, nasıl giyinmek istiyorsam onu biraz daha kaleme ve koleksiyona yansıttığım bir marka oldu ve çok içime sinen bir marka. İşimi ve markamı seviyorum. <laughs>
Peki hangi ürünlerin sunumunu gerçekleştiriyorsunuz?
Dediğim gibi kadın giyim üzerine sadece şu birazcık daha gerçekten üst düzey, daha şık, kendini ön planda ve tarzı olan kadınlara hitap ediyorum. Elbise ağırlıklı ürünler yer alıyor markamda. Ama birçok tabii ki genel koleksiyon mevcut. Kadına dair neredeyse her ürün bulunuyor.
Ürünlerinizi seçerken ya da tasarlarken nasıl bir yol izliyorsunuz? Mesela nelere daha çok özen gösteriyorsunuz?
Ürün tasarlarken tabii ki bu benim işimin aslında en önemli kısmı.
Günün trendleri, renkleri, kumaş ve aksesuarları göz önünde bulundurarak kalite, rahatlık ve şıklık, günün gerçekten gündemin trendlerini yakalamak artık çok zor. Bunların hepsini ön planda tutup kendi kalemime yansıtıp koleksiyonumu oluşturuyorum. Böylelikle her şey sevgiyle çıkıyor zaten ortaya. Bunun sonuçtan da memnunum.
Biz de zaten her şeyin sevgiyle çıktığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Günümüz kadınları daha çok hangi modelleri, hangi renkleri tercih ediyorlar? Hangi ürünleriniz daha fazla talep görüyor?
Günümüzde şimdi kendimizden de yola çıkarak hem gece hem gündüz, yani geçişli ve kullanım alanı daha geniş olan ürünler biraz daha ön planda. Hem rahat hem şık olmak istiyoruz çünkü. Son 1-2 sezondur özellikle şu pandemi nedeniyle gerçekten hem şık hem rahat ürünler çok çok ön planda. Renk olarak çok renkli bir skala var birkaç sezondur. Lila, yeşil, pembe, neonlar falan revaçta yine. Yani siyah ve beyaz tabii ki vazgeçilmez ama gördüğünüz üzere <laughs> lilalar, pembeler, morlar gerçekten çok fazla tercih edilen renkler arasında.
Markanız zaten kendine özgü modelleriyle dikkatleri üstüne topluyor. Peki siz kendi tarzınızı, konseptinizi nasıl yorumlarsınız?
Az önce dediğim gibi benim aslında oluşturduğum kalem çok net, hani tarz sahibi olan kadınlar beni tercih eder genelde. Çünkü çok farklı bir kalemim var, bir çizgim var. Hem rahat hem şık hem özen, gerçekten kendine ve giyimine özen gösteren, bedenini seven kadınların tercihi. Bu yönden hani herkese hitap etmiyor ama giyinmeyi, modayı seven <laughs> bütün kadınların tercihi diyebilirim.
Satışlarınızı gerçekleştirdikten sonra bir diğer önemli nokta da geri dönüşler. Geri dönüşleriniz nasıl oluyor? Mesela bir kere satın alanlar tekrar tekrar sizinle iletişime geçmek istiyorlar mı?
Tabii ki şimdi geri dönüş, gerçekten benim için de geri dönüşler çok önemli. Ve şu ana kadar aldığım tüm yorumlardan çok memnunum. Çok güzel dönüşler aldım, alıyorum. Birçok müşteriden tekrar tekrar sipariş aldığım tabii ki oluyor. Dediğim gibi sevgiyle, emekle yapılan her iş gerçekten güzel sonuçlar alıyor. Sonuçlardan memnunum.
Önümüzdeki yıllarda markanız için düşünceleriniz neler? İleriye yönelik hedefleriniz, planlarınız?
Çok güzel hedeflerim, planlarım elbette var. Birkaçı tabii ki bende gizli ama şu an için online satış yapıyoruz. Bir süre böyle devam edecek. Daha sonrası için mağazalaşma olacak. Bunu da buradan açıklamış <laughs> oluyorum. Mağazalaşmak istiyoruz. Mağazalaştıktan sonra birazcık daha kurumsallığa doğru adım atacağız.
Evet sevgili Lifestyle izleyenleri, Gülseren Hanım'la yapmış olduğumuz bu güzel sohbetin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Sağlıkla kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.